Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, şimdi sizlere 20 ve 30 arasındaki, 20-30 Ekim arasındaki enerjiyi anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum. Bugün tam da 20'si. Dün yüklemem gerekiyordu ama biliyorsunuz bizim böyle, yani benim iki tane böyle pamuk gibi bir anne ve bir babacığım var. <laughs> Bazen böyle ekstradan bir şeyler oluyor. Gerçekten bir oğlak olarak bakın çok sorumluluk veriyor evren gerçekten. Onlara bakıyorum, onlara gidiyorum, gönülleri olsun diye uğraşıyorum. Yani sadece YouTube'la ilgilenmek gibi bir lüksüm yok. Keşke olsa ve yine de sizlere elimden geldiği kadar video yüklemeye çalışıyorum. Geri kalmamaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar artık. Instagram hesabım Neslihan Sirine. Bakın Neslihan Sirine, orada müthiş bir takipçi portföyü var. Lütfen gelin sizler de storylerde olsun, günlük hayat olsun. Böyle durma, orada bir şeyler paylaşıyorum. Ayrıca videolara çok kolay da ulaşabilirsiniz. Böyle yukarı kaydır yapıyoruz ve de o şekliyle videolara da ulaşabilirsiniz. Özel danışmanlık isterseniz de WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Çan tuşunu açmayı unutmayınız. Neslihan Şirin Hayatta da bol bol kahve falları geliyor. Şimdi öncelikle bu 10 günün hemen açalım bakalım olumlamasını. Ben yeni haftalık da yüklediğim için bu 10 günü daha çok böyle şey ağırlıklı yapabilirim. İlişki bazında hani aklımızdaki kişiler ağırlığı gibi düşünün ama sonrasında para kartları da çıkarsa para kartlarından da tabii ki paralardan da bahsedeceğiz. Evet, mesajlar çıktı bakın bu 10 günde aman da aman güzel mesajlar var, mesajlar var. Konuşamıyorum Merkür Retro'da. Hareketlenme ve aksiyon başlamış. Çok yakında hayrına olacak bir mesaj alıyorsun. Etrafına dikkat et. Evrenin mesajları da sana yoğun şekilde gelecekmiş, evrenin mesajları ve olumlaman. Beklediğim ve beklemediğim her yerden olumlu, harika, hayrıma olacak şekilde mesajlar geliyor. Bu da benden size armağan olsun. Çok güzel geldi. Sevgili Koç Burcu. Hemen bakıyoruz bakalım sevgili Koç Burcumuzun. Evet, şöyle düzeltelim. Bir tek bu tersmiş. Şöyle çok da ters çıkan kartları tabii kale almıyorum ama. Bu 10 gününde bakalım neler neler olacak sevgili Koç Burcu. Mars retro ve senin burcunda. Yani kendi yönetici gezegenin yine sende ve biraz seni zorluyor açıkçası. Enerji böyle yarıya düşmüş de olabilir. Ben bu arada bu 10 gün içinde para kraliçesi bir anneyle alakalı yine işler, böyle benim gibi anneyle babayla uğraşabilirsin. Bolluk bereketin sana geliyor.
Bir canlılık var. Bakın burada Kılıç Prensi'ni ben her daim bir canlılık olarak görüyorum. Güzel fırsatlar olarak görüyorum. Ama burada fırsat var ama sen biraz agresyonlusun. Gelen fırsata dahi kuşkuyla bakıyorsun. Bunu yapma. Bu 10 günün içinde bakın aklındaki kişiler seni düşünüyorlar aslında. Burada böyle bir fırsat da geliyor. Fakat ilişkisi olmayanlara da sanki yeni bir ilişki geliyor. İlişkisi olanlara da cesaretli bir ilişki geliyor. Her şekilde nasıl düşünürseniz burada bir ilişki geliyor. Yani koçun istediği zaten aşktır. Biraz kararsızsın ama bence şu anda çok da şey etmeden, böyle çok da ciddiye almadan biraz ufak ufak tanışıklıklar yaşayabilirsin. Çünkü Merkür Retrosu'ndayız. Arkadaşlık babında kalıp hani sonrasında bir ilişki sürdürmeyi de düşünebilirsin. Evet, niye bakıyorum? Çünkü içeriye kocaman bir arı girmiş. Gerçekten çok ilginç. Evet, bolluk bereket getirsin diyelim. Kupaların üçlüsü de senin bu 10 gün içinde güzellikler yaşayacağını ve efendim bir eğlence ya da arkadaşlarınla beraber olan güzel bir zamanlara işaret ediyor. Yine tabii ki bir kutlama, işe giriş kutlama ya da eğlence, düğün, nişan gibi bunları da gösterir bakın. Kalabalıkların yaptığı bir kutlamayı gösteriyor. Hadi bakalım şimdi geldik efendim Boğa burcu, değnek ikilisi çıktı ve burada aşıklar kartımız. Ay sevgili boğalar, nasıl nasıl? Ben müsaadenizle bu arıyı bir dışarıya çıkartmaya çalışayım. Ondan sonra mı videomu çeksem? Çünkü vızır vızır böyle geliyor. Ben de ürkünç yapıyorum. Evet. Bu arada değnek ikilisi Boğa burcunun hiç olmadığı kadar kararsızlığını gösteriyor. Ve bir aşk yüzünden kararsızlıkmış bakın. Bir tarafında bitireyim mi diyor, bir tarafında bitirmeyeyim dursun diyor. Yani bir de burada güç kartı çıkmış. Güç kartı da senin güç kazanacağını, bakın bir genel olarak söylüyorum sevgili boğa yükselen boğalar, bir güç kazanacağını, sonsuzluk gücü adı altına, yani sonsuza kadar istiyorsun ve bunu kazanacaksın. Sonsuz aşk istiyorsun ve bu gelecek sanki. Bakın bu 10 günde gerçekten bir rekabet, bir güç kazanacaksın ve Aşıklar kartı bir şeye evet demektir. Hani bu bitirmek istediğin şeyi bu haftada, bu 10 günde de bitiremeyeceksin maalesef. Parasal anlamda da güç kazanmak demektir. Ama sen kararsızsın. Mübarek kararsızlığın hala <laughs> sürecek. Ta ki bu 10 günün sonunda bir güç sana böyle gelene kadar Seni ardından sanki evren destekleyecek ve sen kararını vereceksin. Evet, böyle güzellikler var. Para anlamında da olabilir, bu iş anlamında da iki iş arasında kalmış olabilirsin falan ama yani bu 10 günde çok böyle hemen karar verecek gibi de durmuyorsun. Biraz daha sabırlı olmanı istiyorum sevgili Boğa burcu. Evet, Venüs sana yardım edecektir. Çünkü bu 10 günün yarısı, ilk 5 günü Venüs'ün çok güzel açıları var Jüpiter'le, sana şans getirsin. Hadi bakalım İkizler Burcu. Sen de zaten kararsızlar grubunda olduğun için hemen burada çıkan karta bakın. Ama bakın en üstte kalan kart güzel çıktı. Güzel haberler geliyor. Burada bir ikili kılıç. Diyor ki ben kararsızım. Ben bir türlü kararımı veremiyorum. Oturdum, elim gözüm bağlı, böyle beklemek zorundayım. Çünkü karar veremiyorum. İnsan kararsız olduğu zaman da böyle bekleme moduna girer ya. Adaletle ilgili, devletle ilgili işlerin olabilir, bir atama olabilir, bir sonuç bekleyenler işe giriyorlar. Sanki bu 10 günde bakın bir maaş, bir para alma, bir güzellik geliyor. Ve akabinde bu 10 günün sonunda ayın döngüleri ay kartı var. Güzel aslında bir dolunayımız var. 30 Ekim'de ve bu dolunayın etkilerini gösteriyor. Seninle alakalı olabilir ve sen etkilenebilirsin bu dolunaydan. Ve burada sevgili İkizler Burcu para altılısı bir paranın geleceğini gösteriyor. Aşk içinse aşkta bir sevgi anlayış toleransın geleceğini gösteriyor. Ve güzellikler sana geliyormuş. Bu konuda bir tek kararsız olmandan mada bu 10 gün içinde bir olumsuzluk yok gerçekten. Böyle olumsuz bir şeyler düşünme. Olumlu düşün, olumlu gelsin. Karamsarlık istemiyoruz. Sevgili boğalarda biraz karamsarlık var. Evet, aşk da geliyor. Pardon, ikizlerde biraz karamsarlık var. Aşk da geliyor, iş de geliyor. Ve sevgili ikizler Burcu, kararsızlık senin hayatını kaosa çeviren bir unsur aslında. Bunu da aşıyorsun. Evet, geldik yengeç. Ay bismillah, zafer kartı, ay güç kartı. Ne kadar güzel, gelecekli bir şeyler oluyor. Ay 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 bayılacağım. Yengeç, seni bugünün, bu 10 günün sevinçlisi, sevindiriği ilan edelim. Sevindirik olsun. Çünkü neden? Bu kadar mı güzel kartlar çıkar? Zafer zafer üstüne zafer yengeçlere bakın. Gezegenlerin ve ayın döngüleri sana yarayacak, yarayacak. Çünkü güzel çıktı. Bakar mısın burada? İlk defa böyle sevgili yengeç güç kazanıyorsun. Bir aslanın gücü gibi devamlılık, süreklilik ve burada Biz 10 gün süre geliyor bizim bu öngörümüz ama sanki çok uzun vadede bir haberler, güzel şeyler sanki bu 10 güne toplaşmış. 8. güne çok dikkat et. Yani 8. gün içimden geldi ve kartın anlamı, güç anlamı 8'dir. Ve burada da değnek üçlüsü o kadar güzel, 3 tane, burada 3 tane senin sağlam dayanabileceğin bir direk var. Yani bir fikir olabilir, güç olabilir ve ileriye böyle çok sakin, rahat bakıyorsun. Oh be, ben ileriye artık rahat bakabilirim diyeceksin bu 10 günde. Ve aklındaki kişiden güzel haberler var. Adalet de olanlar için, mahkemesi şusu busu olanlar için de bakar mısınız? Gayet güzel yine haberler var. Tam alt alta çıktılar. Ve yine teklifler var. Yengeç, bu 10 gün senin hem aklındaki kişi hem işleri çok güzel. Şans, şans senden yana oluyor. Hepsi güzel çıktı kartlarının. Hadi bakalım Aslan Burcu, sevgili aslanlar. Geldik efendim, güzel bir teklif var. Boğa, Başak, Oğlak, Ay aslanlar da bakın kupa ası çıkıyor. Çok güzel böyle ilahi bir yardım, bir barış ya da böyle hani sulardan böyle şakır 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 akaraktan gelen, yani akıyor, akıyor. Güzel bir bereket akması demektir bu. Su, kupaların ası, bir ödül, bir terfi, bir ödül veriliyor sana kupa. Evet, böyle derken 10. günün ortalarında bir yerde bir yolculuk düşünebilirsin. Delilik, yenilik var efendim. Burada da bir teklif çıkmış. Bir delilik ve yenilik. Yeni başlayan bir ilişki, yeni başlayan, yeni yaptığın bir evlilik, yeni yaptığın bir yani hiç denemediğin bir şey yapabilirsin. Bakın bu 10 günlük baktığımız için çok basit şeyler de olabilir. Yeni yaptığın bir yemek ya da yeni aldığın bir araba. Yani ne kadar güzel şeyler değil mi? Evet, gideceğin yollar açık olacak. Şans şans üstüne diyelim. Biz yine bir şöyle aslanlara böyle şans şans üstüne diyelim. Evet, gayet güzel çıktı. Sevgili aslan, yükselen aslan, ay aslan. Şanslı zamanların var. Bunları keşfet dedi evren sana. Bu 10 günün içinde. Hadi bakalım, geldik şimdi Başak Burcu'na. Sevgili Başak. Burada anneyle alakalı ya da eşle alakalı olaylar, büyücü kartı senin gücünü gösteriyor. Sana da çok büyük bir şans geliyor. Kupalar nasıl üstte kaldı. Fakat sen bir şeylerden dolayı üzgünsün. Yani burada diyor ki kartlar, bir şeyleri kaybettim, üzüldüm diye bu 10 gün içinde bir sıkıntı yaşayabilirsin ama hedef burada gözüküyor. Yani hedefin hiç de uzakta değil, yakında kupa beşlisi çıkmış ama hala hedefine dönüksün. Sadece kayıplar verdim ama ben bu yolda giderim diyorsun. Güzel bir zafer aslında bu. Mantıklı bir karar vereceksin. İkizler, Kova, Terazi burçlarından sevgili Başak.
Böyle bir insanlardan yardım alabilirsin, bir kuvvet alabilirsin ya da devletle ilgili ataman, işte bankalar, böyle bir şeyler varsa sana güzel haberler, güzel toleranslar da yapacaklarmış ve güç kazanacakmışsın. Onların yaptığı bu iyilikle veya işte biriyle tanışabilirsin. Bak aklındaki kişi olarak bakarsak da bir aşk, bir ilişki ya da aklındaki bir kadın figürü, yani bununla da ilgili bir olaylar olabilir. Dikkatli ol bu 10 gün içinde. Evet, anne de olabilir o. Evet, geldik efendim sevgili Başak Burcu. Daha sonra teraziye. Fakat Başak hakkında şunu söylemeliyim. O boğa, başak, oğlak kadını bolluk berekette timsalidir. Anneden gelecek yardımı da gösterebilir. Ve efendim geldik şimdi sevgili terazi. Terazi, terazinin kalbi kırıkmış. Neyden? Aşk yönünden kalbi bayağı bir kırılmış. Kupaların üçlüsü güzel bir kutlama geçirecek bu 10 günde. Değnek kralımız var. O da aslan yay koçla ilgili, yani bu gibi insanlardan haber alabilir, yardım alabilir. Ama hep ateş enerjisi. Bu ne telaş, bu ne acele. Bu 10 gün içinde hiçbir şey olmazsa illa bir şeyler <laughs> olacak. Terazi. Çünkü sen çok ateşlisin. Bir vakit kalmış, sabırlı ol, olacak. Yani bu 10 günün sonunda da olabilir. Fakat tam ortasında bu 5. 6. 7. günlere de dikkat et. Bak burada gözyaşı, hüzün, keder. Yine mi bana yeter yani. Bakın bu benim lafım biliyorsunuz. Buna bakalım. Evet, yeteneklerini kullanacaksın ve aşacaksın bu olayı. Gayet güzel çıkmış sevgili terazi burcumuzda aklındaki kişilerden haber var. Yani dolaylı olarak haberler alabilirsiniz. Zaten bu 10 günün mesajlar çıktı biliyorsunuz olumlaması. Bu olumlamayı bol bol yap ki sana gelsin. Evet, akrep. Sevgili akrep burcuna geldik. Şimdi sevgili akrep burcu burada bizler bakıyoruz. Kılıç beşlisi çıktı. Akrep biraz böyle zalimlik ya da sinirlilik yapıyor. Bu 10 günün hemen, yani yarın bugünün enerjilerine dikkat etsin. Ondan sonra rahatlıyor. Güzel bir teklif geliyor ya da rahatlama geliyor ona. Karar veriyor. Mantıklı ve soğuk bir karar der burada. İmparatoriçe zaten bir anneyi anlattığı gibi hamilelik, doğum olayları ve sevgili Akrep Burcu bolluk, bereket ve senin kaderin değişiyor ya. Yani kaderde bir değişim var. Bu kader çarkında bir değişim var yani. Bakın aslan işte Ve boğanın gücü, insanlardan aldığın güçle sürprizli bir şekilde bir değişim yaşayacaksın. Burada kartlar bunu söylüyor ve bunun kutlaması da var. Geriden de kutlama geliyor. Ama öncelikle 10 güne bakarsak kılıç beşlisi, birazcık sinirlilik ve hani zalimlik görüyorum insanlardan diye düşünebilirsin ve hırs yapma. Sakin ol. Bak burada hırslanmış, hırslanmış, savaşmış, savaşmış da doymamış insan görüntüsü var. Yani akrebin hırsı. Bak akrep gerekirse kendi kendine bile sokabilir. Çok dikkatli ol ve dediğim gibi burada bir dinlenme mola ver kendine bu 10 günde. Bak o şu 1-2 gün sıkıntı sanki, onun sonrasında zaten bütün kartları çok güzel çıktı. Bolluk bereket kartı, ilişkide olduğun insandan haber var. Çünkü o bir sevinç kartı, bir kutlama kartıdır da aynı zamanda. Hadi bakalım yaylar, ay yaylar. Bu 10 günde nasıl geçiriyorsunuz bu 10 gününüzü yaylar? Evet. Yay, yükselen yay, ay burcu yaylar. Şimdi yay burcu, bak burada para beşlisi çıkıyor yani para beşlisi çıkıyor. Birazcık hastalık ayın 15'i gibi bu anneyle ilgili olabilir, hastalıkla uğraşabilirsin, işte anne babaya bakabilirsin. Devletle ilgili işlerinde yardımlar var, para geliyor fakat sen ödemeler de yapabilirsin. Ödeme var bu 10 gün içinde. Bir canlılık, bir güzellik de var. Bu da çok çok harika bir şey. Ve para beşlisi özellikle bakın parayla ilgili olumlamalar yapmanı söylüyor. Para bana akıyor, para bana geliyor. Her şekilde diyebilirsin. Ve para prensi yine bakın hep paralardan gidiyoruz. Güzel bir teklif veriyor sana, yapıyor. Adalet, ilahi adalet yaylara geliyor. Biraz bari sevindik, hastalığa dikkat edin. Yani bu hastalık kıtlık, yani parasızlık da olabilir. İhtiyacın varsa diyor, olumlama yap diyor. Ve burada da bakın adalet illaki geliyor. Büyük ilahi bir yardım geliyor bu 10 günün içinde. Bence sevgiliyle güzel bir de fırsatı gösteriyor. Fırsat, ilahi bir fırsat buluşmak için. Bu da ekstradan bir haber olarak size gelsin. Geldik Oğlak burçlarına. Sevgili Oğlak burcumuz, ay kontrolsüz enerjiler içinde kalmış, yollara mı gittin, bir yerlere mi gittin? Araba kartı. Yani siyahların, beyazların var, kararsızlıkların var, hastalık ve kendini içine çekmişliğin var. Evet, burada ama bak sen çok üzgün olsan bile burada bak, burada hastalığı böyle dedim yani yatış gördüm çünkü en tepede ya da hasta.
Oğlak, bak esnemeye bakar mısınız? Nazar var sende ve burada değnek altılısı bir sürü yerden güzel haberleri gösteriyor. Yani o kadar kalabalıklardan haberler alıyorsun. İş, aşk, yeni bir ilişki gözüyle bakıyorsun ya da yolculuklar şehirler arası olabilir, ülkeler arası olabilir. Kılıç onlusu birazcık içsel olarak geçmişe yönelik ya da böyle rekabet ettiğin bu 10 günün ilk 3-4 günü bakın bir rekabet var. Bir sataşma var. Kontrolsüz enerji. Bunlardan uzak durun ki hani böyle olmayın. Bu 10 günün sonunda geçmişi anabilirsiniz. Geçmişten gelecek olan Merkür Retro'dayız. Kişiler canınızı sıkıyor olabilirler ama ben zafer kartını baz alıyorum ve zafer kartı çıktığına göre her yerden güzel haberler. Nereden bekliyorsan güzel mesajlar da geliyor. Evren bir yandan da seni kolluyor sevgili Oğlak. Hadi bakalım geldik Kova burcumuza. Sevgili Kova burçları. Evet, güç kazanmışsın. Bir aslanı gücünün altına almışsın, böyle koltuğunun altına almışsın yani benim dediğim olacak gibilerden. Ve Kılıç Şövalyesi de senin hala ilişkideki kişiye ya soğuk bakıyorsun ya o sana soğuk bakıyor bak sevgili Kova burcu. Burada şeytan kartı aldanma aldatılma konularından kendin çıktın, müzdaripsin. Partner beni aldatıyor mu? Partner bana yalanlar mı söylüyor diye böyle bir düşünceler içinde olabilirsin. Sana yalan söylendiğini. Bakın dikkat edin bu 10 günün 5. 6. günlerine 4, 5, 6, 7 bu 4 güne dikkat edin. Çünkü şeytan kartı bir yanılsama, <laughs> uyuyacağım şimdi, yayda başlayıp oğlakta devam eden ve kovaya gelen bir nazariye var. Evet. Bu nazar da enerjisi ya da farklı enerjiler olabilir. Ve Kılıç Kraliçesi de burada diyor ki sen bir kova burcusun, zekisin, sevgi yolunu seç ve sen buradan yola çık. Yani buradan yürü. Gayet güzeller de sana geliyor diyor. Zaten buradan da anlıyoruz aslan yay koç kadınlarından da bir yardım alabilirsin. Bir vakit kalmış senin rahatlamana. O güç kartı sonsuzluk güç. Bir de 8 işareti, 8. güne dikkat et. 8 rakamına dikkat et. Kova. Gerçekten kova, yükselen kova özellikle ve ay burcu kovalarda böyle acayip bir nazar var. Sevgili balık, aşk çıktı hemen. Şimdi her şey yoluna giriyor. Bir vakit kalmış, sen rahatlıyorsun. Aslan yay koç kadınlarından bir rahatlama görebilirsin. Bir burada elinde bolluk bereket timsali bir ayçiçek tutan insan var. Denge kartı, bir denge uyumu biraz kaçıracaksa bu 10 günde sanki ama sağlığa da dikkat et, hemen bulacaksın ama aslında dengeli uyumlu olmaktır da demek bu.
Ben, evet, bu kova ve balıkta daha çok ağırlaşan bir nazar görüyorum. Çok güzel birçok yerden haber var. Sen bir şeye evet diyeceksin ya. Yani burada bakın bu aşıklar kartı kayıtsız şartsız bir anlaşma, bir sözleşme yapmak ya evet demektir ama Merkür retro devam ettiği için bu 10 günde dikkat edelim. Yani 20 ve 30'u arasında Merkür retro devam ediyor arkadaşlar. Kasım'ın 5'ine kadar, hadi 6-7 diyelim biz. Geldisi gittisi durdusu kalktısıyla beraber Merkür Retro'ya dikkat edelim. Aslan Yay Koç senin hayatında olan kişiler olabilir, aklında olan kişiler olabilir ya da bir devlet, değnek kralı, değnek kraliçesi, anne baba, onlarla ilgilenebilirsin. Denge, uyum, sağlık da senden yana olsun diyelim. Haydi bakalım, gayet güzel çıktı bu 10 gününüzde. Zaten birçok yerden de iyi güzel haberler varmış. Sevgili balık, yükselen balık, ay balık. Biraz sağlık ve dengene de dikkat etmen gerekiyormuş senin. Ve bu kadar olumsuzluk gibi, karamsarlık gibi düşünmenin yanı sıra şans yine sana gülüyor. Merak etme. Güzel yerlerden haberler geliyor. Aşk ve işte. Çünkü bu bir sürü, bak 6 tane değnek var. Hepsinden güzel haber alıyorsun. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.